Evet, evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bu videoyu Erdal abi rica ettiği için çekiyorum. Kuşlarımızı tanıtacağız. Yuvamıza girelim. Yavru sabunumuz çok güzeldir. Göz kapağı kaydı. Duman uçurduğum kuştur. Böyle dişi mavimiz var. Onun eşi gök mavidir. Ama bir aydır yumurtalamıyorum. Sebebini ben de bilmiyorum. Evet, sabunumuzu da yukarı çekelim. Bunların ikisi de eşittir. Gök mavi ile sabuni. Sabuni iki buçuk saate deviriyor. Ama yavru almak için kanadını makasladık. Annesi babasını kaybettik. Gök mavinin yer hakimiyeti olmadığı için Sabuni'ye vurduk. Sabuni'nin yer hakimiyeti çok güzeldir. O yüzden ikisi birbirini tamamlaması için vurduk. Sabuni'nin yirmi seferi falan vardır. iki buçuk saati deviriyor. Şöyle dumanlı ikisini uçuruyorum. Sabuni'yi oyuna döndürmeye çalışıyorum. Dumanlı da yirmi yirmi beş dakika uçuyor. Taklası beş altı taneyle gidiyor. Yolumuz böyledir. Şöyle kuşlarımızı iyice gösterelim. İnşallah yumurta alacağız. Sabuni'yi uçurmaya başlayacağım. Kanatlarını çektim. Gök mavini de çektim. Kanatları kırılmıştı hep. Erdal abi rica ettiği için çekiyorum. Bakalım yumurta ne zaman alacağız arkadaşlar.